Sen de gelmek üzere. Birazcık oturayım. Her şeye hazır.
Ding dong.
Sen geldi. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk Barbie.
Ben işini dilerim.
Tamam. Barbie, yeni mobilyalarına bayıldım. Çok güzeller. Çok zevklisin. <laughs>
Sen teşekkür ederim. Sen ayakta kalma. Otursana.
Tamam. Koltuğun çok rahatmış Barbie.
Teşekkür ederim.
Barbie, görüşmeyeli nasılsın? Seni çok özledim.
İyiyim sen. Ben de seni özledim.
Bu aralar o kadar yoğunum ki başımı kaşımaya vaktim yok. Toplantıdan toplantıya koşturuyorum Barbie.
Sen çok çalışıyorsun. Bu arada bana hiç vakit ayıramıyordun.
Farkındayım Barbie. En kısa sürede telafi edeceğim.
Sen tarif misin?
Olur Barbie.
Hemen getiriyordum.
Ne güzel bir tablo. Bayıldım.
Tarifler geldi.
Mis gibi koktu Barbie. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık Barbie. Kahven harika olmuş.
Afiyet olsun sen.
Oo Barbie, saat kaç olmuş? Golf turnuvam var.
Hava ne güzel.
Hazırlan da beraber gidelim. Ne dersin?
Olur. Sen hazırlanıp geliyorum.
Tamam.
Tamam, ben hazırım. Artık gidebiliriz.
Tamam. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.